Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu minnacık çok güzel duran modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz arkadaşlarım. Böyle gayet yapımı kolay olan bir çalışma. Hadi gelin hep birlikte örelim arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle bir sihirli halka yaptık. Hemen şöyle içerisinden giriş yapıyorum. Şu şekilde aldım, çıkarttım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim arkadaşlar. Üzerine alıyorum ve yanına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi 4 zincir yine çekiyorum. 1, 2, 3, 4 ve aşağıya iniyorum. Buraya bir sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yine 3 tane önce ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane de zincir çekip aşağıya inip bir sık iğne ile bağlıyorum. 2 tane daha yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir ve geliyorum halkamın içerisine giriş yapıyorum. Daha sonra bu halkayı bu şekilde çekiştirerek sıkıştırıyorum arkadaşlar. Ve diğer renk ipim hangisi ise onu alıyorum. Yine krem kullanacağım. Bakın burada çekmiyorum bu sık iğnemi. Beyaz ipimle çekeceğim. Şöyle. Evet, şöyle bir miktar da bırakalım. Bunu da çekiştirelim. Şimdi buradan 6 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Üzerine alıyoruz ve bu boşluğa giriş yapıyoruz. Buradan diğer ipimi de bir miktar götürmek istiyorum. İkisi de şey olsun diye. Şimdi şu şekilde bir ikili trabzan yaptım.
Bir, iki tane zincir çekiyorum arada ve geliyorum. Bu zaten 2 bu tarafta, 2 bu tarafta, tam ortadan giriş yapıyorum ve oraya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar 1, 2 tane zincir çekiyorum, üzerine alıyorum. Yine bu ikisinin arasından şu boşluktan giriş yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bu ipleri de alalım. Evet, boşluktan giriş yapıyoruz ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Önce araya 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra üzerine alıp yine aynı yere giriş yapıyoruz ve diğer ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi iki zincir çekiyorum ve yine bakın ortaya geldim yaprağımın ve oraya bu şekilde bağlıyorum. 1, 2 üzerine alıyorum ve aşağıya inip ikili trabzanımı yapıyorum. Önce 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere giriş yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Buraya geçiyorum. Her bir araya bu şekilde iki tane ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3 tane arada zincir çekiyoruz. 2 tane de kenarda zincir çekiyoruz. Evet, şimdi buraya geldik. Bitirdik. Şöyle giriş yapıyorum. Diğer 6 tane zincir çekmiştim. 3 tanesi arada kalacak şekilde zincir çekerek 2 tane zinciri çekerek buraya bağlıyorum. Şimdi bu iplerle işimiz bittiği için bunu biraz daha şöyle çekiştiriyorum arkadaşlar. İyice sıkı olmasını istediğim için ve buraya bağlıyorum diğeriyle. Şurada boşluk olmasını istemediğim için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Beyazı da yaptıktan sonra ya da diğer rengi de yaptıktan sonra böyle yaparsanız daha düzgün duruyor. Şimdi bu ipleri burada keselim. <clears throat> Beyaz ipimizle bu arada yapmış olduğumuz üçlü yere arkadaşlarım, 3 zincirli yere üzerine alıyorum. Hemen başlıyorum. 1, 2, 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüyü 1, 2 doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar üzerine alıyorum. 3 tane daha devam ediyorum. 1, 2, 3 ve bu boşluğa giriyorum. Bakın şu ikisinin arasına giriş yapıyorum. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen diğer tarafına da diğer sık iğnemi yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz. Öncelikle 3 tane yapıyoruz bu şekilde. 2, 3. Dördüncüyü yine 2 doluyorum ve geliyorum. Bakın böyle olmasını istiyorsanız şayet şöyle çizgili çizgili. Hemen geldim. Bunun bu ortada üçlü trabzan yaptığımız yere giriş yapıyorum arkadaşlarım ama bakın şu şekilde alıyorum ve buraya bağlıyorum. İlkini bu şekilde. Sonra üzerine alıyorum. Hemen yanından bakın. Bu tığım buradan giriş yapıyorum. Şu şekilde alttan çekiyorum. Tekrar alıyorum. İkinciyi yaptım. Yine buraya giriş yapıyorum. İkinci yerime tekrar üzerine alıp üçüncüye ekliyorum. Tekrar aradaki sık iğne olan yerime iniyorum. Oraya bir sık iğne yapıyorum ve geliyorum burada sık iğne yaptığım yere ekliyorum. Diğerine de aynı şekilde ve buradan bakın giriş yapıp oraya da ekliyorum. Sonra üzerine aldım. Yine bir tane oradan ikili trabzanımı yaptıktan sonra hemen karşılığında olan yere giriş yapıyorum. Oradan bu şekilde bağladım. İkinciyi de bağlıyoruz aynı şekilde. Üçüncüyü de bağlıyoruz arkadaşlarım aynı şekilde. Dördüncü de yine üzerine iki doladım ve geliyorum bu ortadaki yerle birleştiriyorum orayı. Ve buradan tekrar üzerine alıp aynı yere iniş yapıyorum. Ve bunun da aynı yerden bakın aldım. Tekrar diğerini birleştiriyoruz. Sonra sık iğne yerine geldik. Sık iğnemizi yapıp diğerinin de aynı şekilde bakın şu orta kısım şuraya birleştiriyorum. İkinci sık iğnemi de diğer taraftakini de diğeriyle birleştiriyorum. Tekrar üzerine alıp ikili trabzanımı yapıyorum. Geliyorum bunun ilkine birleştirdim birinciye.
İkinciyi birleştirdim. Üçüncüyü birleştiriyorum. Dördüncü de iki doladım. Onu da birleştiriyorum. Şimdi bu kenarı da normal olarak devam ediyorum. Buraya sık iğnemi yaptım. Diğerine de yaptım. Ve şu ilk yaptığımız yükseldiğimiz yere giriş yapıyoruz bu şekilde. Ve sıkılaştırdıktan sonra kesiyoruz arkadaşlar. Ve bakın bu kadar kolay bir modeli yapmış oluyoruz. Görünümü de bana göre çok güzel. Eğer gösterdiğim şekilde yaparsanız bakın birleşim yerleri bu şekilde oluyor. Dilerseniz hepsini bitirdikten sonra ayrı ayrı parçaları da diğer renkle arasında kullanacağınız renklerle de yapabilirsiniz. Bu orta kısımların arkadaşlarım, oraları da renkli renkli yapabilirsiniz. Evde arta kalan iplerinizi kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.